Metin Oyunda kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani tablet ve telefon nasıl bilgisayar yapılır diye ben bir video çekmiştim ya. Onun şimdi daha iyisini göstereceğim. Hiçbir ayarlara girmeden buradan ben uygulamamı sileyim. Ben öbür kanalımda böyle bir video çekmiştim ama öbür kanalıma artık video atamadığım için yeni videolara başladım bu kanalımda. Şimdi ben Play Store'ye giriyoruz. Ben şuradan burada kalmış. Heh. Wins yok. Win 98. Ben bu kanalımda da çekmiş olabilirim, hatırlamıyorum. Direkt böyle bir şey gelecek size. Ben o zaman nasıl kullanıldığını tam bilmiyordum. Yükle diyoruz. Zaten çok hızlı yükleniyor. Ben o zaman nasıl açıldığını göstermemiştim. O zaman ben bir çıkayım buradan. Burada bekleyin. Yeni ekran kaydedici uygulamasını yükledim çünkü benimkinde hiç sesim çıkmıyordu yani. İnşallah bunda da sesim geliyordur. İşte giriyoruz. Anladıma basıyoruz. Gördüğün gibi. Yani bilgisayarın sol klik ve sağ klikleri oluyor ya. Mesela ses kısmı da sol tarafa bas, iki kere basınca böyle açılıyor. İki kere basıp basılı tutunca taşıyor. Bunu elinizle de yapabilirsiniz. Yani şu an böyle elimle yapıyorum. Yani şu an ses açma tuşlarıyla kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi. Klavyeye gitmek için de burada klavye tuşu var. Ona basınca zaten giriyor. Böyle basınca girmiyor. Sadece elinizle basınca giriyor. Buraya da elinizle yazıyorsunuz. Bir şeyler yazınca ama buraya yazmıyor. Çünkü yazma yeri yok.
Yani elinizle iki kere basıp ay girdi. Kapat. İki kere basıp basılı tutunca da taşıyor. Şöyle bir bilgisayarı düzenleyelim. Ana! Ben böyle bir şeyin olduğunu bilmiyorum ve ne işe yaradığını da bilmiyorum. Allah. Şuna basınca full ekran yapabiliyorsunuz. Şöyle çıkalım. Hesap makinesi bile var. Şuradan. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Hiçbir işime yaramıyor. Buraya giriyor işte. Buraya basınca. Yani aynı bilgisayar gibi. Şöyle iyice bir düzenleyelim. Bu arada buradaki uygulamaya iki kere basınca girince burada gerçek uygulamalarınız ve oyunlarınız var. Ben de PUBG yeni yüklerim. Yeni değil de 2 gün önce. Hesap makinesi sorunsuz. İnternette gerçekten YouTube'a giriyor. Allah. Şunu kapat. Full ekran yap. Arkadaşlar ve şuradaki tuşa iki kere basıp şöyle basıp tutunca direkt aşağıya iniyor. Allah. Böyle kendini de basabilirsiniz. Hatta bir şuraya izlediğim bir kanalın ismini yazayım. İle. Ay Tuhi yazdım ya. Ben bazen bundan da izliyorum. Bu arada ses açmayı mesela bir yere girdiniz ya. Böyle girdiniz. Bir açılsın. Şöyle ben böyle izlemeyi daha iyi seviyorum. Böyle daha iyi oluyor. Heh.
Şimdi sesi kısık ve buradan çıkınca şurada altta bir tuş olacak. Altta gözükmüyor bende şimdi ya. Tekrar yani onu gösteremiyorum. Hatta çıkıp tekrardan gireyim, olur öyle. Dan şöyle. Buraya basınca da gidiyor. Allah. Çok fazla oldu. Ay. Şöyle. Girdiğinizde zaten şurada gözüküyor şimdi. Bakın. O tuşa buradan tekrar şuradaki tuşa basınca çıkıyor ve tekrar basınca tekrar
Hayır, bir dakika, bununla oynamak yok. Bozabilirsiniz her an. Bu çok kıymetli bir şey şu anda.
ve ses açma tuşları yukarıda ya.
Bilmiyorsunuz.
Onlara basınca bildiğiniz gibi ses açmıyor yani. Şuradan açılıyor. Ama o da şimdi yok. Tekrar çıkıp mı gireceğim ya? Neyse. Giriyor zaten. Ses açmayı göstereceğim şimdi. Ha, gördüğünüz gibi iki kere basıp basılı tutunca kendini sürükleyebiliyorsunuz. Ben orta seviyede yapacağım. Gördüğünüz gibi sesi değişmiş olacak burada. Şöyle. Ay. Ya. Aha. To be F. Arkadaşlar bir de şu mouse ortada olunca oraya basıyorsunuz ve oraya ne yazmayı unuttuysanız tekrar yazabiliyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi şimdi göstereceğim, ses kısılmış olacak birazcık daha.
Şimdi giriyor. Giriyor. Donuyor. Bu arada şöyle yapın. Şimdi
Kışkırtma yapalım derken kışkırtma. Ay ne oldu sana ne?
ne oldu?
Anne sana kızma dedi ki niye burada pat pat yaptın dedi cipse.
Bakın böyle yapınca direkt giriyor.
Cipse vuruyor. Gel hadi gel cips.
Normal gibi buna basınca gene. Buraya basınca klavye açılıyor. Gördüğünüz gibi burayı bir silelim. Hatta şu klavyeye gelince istediğiniz gibi buraya mesela başka kanal yazabiliriz. Babi oyunda. Ha. Şimdi burada gördüğünüz gibi Babi oyunda çıktı. Ve bundan oyun yükleyince mesela göstereyim size. Minecraft yazayım. Android oyun. Zaten çıktı burada. Buna basınca kendini buradan yüklüyor yani. Göstereyim şimdi. Görüntü yok. Neyse Minecraft yazıyor gene de. Ha, çıktı burada. Full ekran yapayım. İndir. Buraya gene full ekran. Ha, çıkıyor. Ha, şu kenarda. Gözükmüyor. Ha, şuradaki tuşa basınca da kenarıya gidiyor. Aşağılarda birazcık zor buradan yapmak. Yes diyelim. Daha neden aşağıya inmiyor?
Onu kapattık. Ama daha çok aşağı inilmesi lazım. Ha, şimdi olacak. Olmadı. Neden olmuyor ya? Buradan head buna basınca buna basıp hatta arkadaşlar oyun indir club yazalım. Şuraya. Oyun indir oradan oyun indir culup. <laughs> Hadi hemencik. Video çok uzadı çünkü. Ama iyi bir video oldu. Oyun indir Club yok. Heh. Direkt siteye girmesi lazım burada. Hadi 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 hadi. Heh. Oyun indir. Culup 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 clap clap. Burada ara yerine Minecraft. Bende var ama şuradan kendim ben Minecraft yazmıştım. Şu tuşa bas. Ha. Şimdi mi oldu? Hadi gel. Ha, burada. Resmi çıktı. Devamını oku diyoruz buradan.
Heh, şimdi neden olmuyor ya? Ha, çıktı. Minecraft P yazıyor ya. Öf. Neyse. Şuna basınca olması lazımdı. Neden olmadı? Arkadaşlar anladığınız işte. Yani yukarıda burada gerçekte indiriyor. Bugün bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ay. <laughs>